Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir yazmam var. Yeşil bir yazmam, koyu renk bir yazma. Çiçekleri de çok güzel. Modelimiz de çok yakışmış arkadaşlar. Hemen gösterelim. Modelimiz böyle. Çok güzel bir model. Evet, modelimiz böyle. Çok güzel bir model arkadaşlar. Yazmaya da çok yakışmış. Hemen modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen modelimize başlıyoruz. Öncelikle arada 3 tane boş zülafamı yaptım. Tekrar bir tane zürafa da yaptım. Zürafamın içine geri döndüm. Ve tekrar bu zürafamın içine 4 tane pırpırımızı yapıyoruz arkadaşlar böyle. Evet, bir tanesini yaptım. Tekrar diğerlerini yapıyorum. 2 3 Evet, 4 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar ara zülafalarımı 4 tane yapıyorum.
1 2 3 4 tane ara zülafamı yaptım. Tekrar bir zülafamın içine geri dönüyorum. Ve burada 4 tane daha pırpırımızı yapıyoruz. 1 2 3 Evet, burada da yine 4 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar ara zülafalarını 4 tane yapıyorum. 1 2 3. Evet, ara zülafalarında 4 tane yaptım. Evet arkadaşlar, bunu burada bırakıyorum. Tekrar diğer iğnemi alıyorum. Evet arkadaşlar, diğer iğnemi de aldım. Gördüğünüz gibi modelinin üst kısmını da yaptım. Tekrar burada 8 tane boncuğumuzu alıyoruz arkadaşlar. Burada 8 tane boncuğumuzu aldık. Tekrar aşağı iniyoruz. Baştaki pırpırın içine atıyorum. Biraz daha sıkıyoruz. Evet, böyle arkadaşlar. Tekrar bu pırpırların üzerinden geçiyorum. Zülafalar yapıyorum. 1 2. Evet arkadaşlar, burada 3 tane zülafa oldu. Tekrar geri dönüyorum zülafalarımızın içine.
Evet, son zülafamızı da yapıyoruz. Evet, son zülafamızı da yaptık. Tekrar burada gene boncuklarımızı 8 tane alıyorum. Evet, 8 tane boncuğumuzu aldık. Tekrar aşağı iniyorum. Baştaki pırpırın içine atıyorum. Evet, böyle. Tekrar aynı şekilde burada zülafalarımızı yapıyoruz. Tekrar geri dönüyorum. Tekrar aynı şekilde zülafalarımıza devam ediyoruz ve son zülafamızı yapıyoruz. Evet, böyle tekrar 8 tane boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar baştaki pırpırın içine atıyorum. Evet, bunu da yaptım arkadaşlar. Bu kadar yeterli.
Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok güzel bir model. Evet arkadaşlar, beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.